Bu kazanımda metnin derin anlamını belirleme yönelik üst düzey çıkarımlarda yapabilme. E, çıkarım dediğimiz bir konu, bir görsel, bir film, bir kitap neyse okuduktan sonra bunun öznel veya nesnel değerlendirmesi çıkarımdır. Yani yorum yapmaktır ama metne bağlı olarak, görsele bağlı olarak çıkarım yapmaktır. Şimdi ben e, görsele dikkatli baktığınız zaman bir çocuk küre içerisinde kitap okuyor ve kitap sanki onu bir aleme başka bir yere sürüklüyor gibi. Şöyle başlıyor metnimiz, şunu yazmıştım. Çocuk kitabın ilk sayfalarını okumaya başladı. Genç bir haritacı olan Elian, babasından kalan eski bir haritayı inceliyordu. Harita, kayıp diyar olarak adlandırılan ve hiç kimsenin bulamadığı bir yerin yerini gösteriyordu. Diyarın büyülü bir güç kaynağına sahip olduğu ve bu güç, gücün dünyayı değiştirebileceği söyleniyordu. Elian bu gizemi çözmeye karar verdi. Yanında sokak sadık arkadaşı konuşan bir karga olan Koraks'ı alarak da yola koyuldu. Haritada işaretlenen ilk durak Gölgeler Ormanı'ydı. Orman karanlık ve puslu bir atmosfere sahipti. Şimdi kitapta görsele baktım. Yani bu dedim ki yani dikkat ederseniz çocuk kitap okurken hayal dünyasına dalıyor. Zaten bizler de öyle değil miyiz? Yani bir kitap bazen kendimizi kaptırdığımız zaman dış dünyadan kendimizi bağımsız hissediyoruz. Hani burada şunu diyebilirsiniz. Yani kitaplar insanları, özellikle de çocukların hayal dünyalarını zenginleştirir. Kitap okumaya odaklanan kişiler kendileri kitabın içerisinde bulur ve kitabın bir kahramanıyla e, özdeşleşir. Bu şekilde bir hayat sürer diyebiliriz. Yani kitabın kişinin hayal dünyasını zenginleştirebileceğini ifade eden bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Bu kazanım bu kadar. Diğerine geçebilirsiniz.